Ben hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Merhaba. Hoş bulduk.
Survival Games dört çıktı. Tut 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 tut.
Ortaya bu arada.
Tamam.
Oha, hassasiyetten hiçbir şey yok.
Aha taş kılıç, taş kılıç.
Dal amına koy onları. Lan bir kişiyi bile mi alamadın, Allah senin cezanı.
Hop. Aa, bir kişiyi dedin, iki kişi aldım. Ortadayım, gel. Ha orada bekle, orada bekle, adam geliyor.
Dur geliyorum ben de tahta bal. Hile. Hilene sokayım ben lan.
Abi dur, çıkma. Şu adamı alayım. Nerede o seni öldüren adam? Dur, o adamı alacağım.
Bir tane daha adam, iki adam hile ya, yok böyle bir şey.
İzleyeceğim mi?
İzliyorum.
Tamam. O adamın yerini tarif et bana, şu muydu?
Bir tane A F K var oğlum, gidip vursana. Ortada duruyor mu almaz.
Dur dur, şunu öldürmem lazım.
Ben seni bir bulamadım. Ha buldum. Git git dal. O chestplate yakıyor.
Daha giyemedim ha. Hop.
Adam biri full iron olmuş, yuh lan. Hadi la, iki saattir bunu mu kovalıyorsun lan?
Ne yapayım oğlum, adam koşuyor. Yok.
Çakmak eline almış ya, dikkat et arkana.
Kim var lan arkamda?
Hayır yani önüne dikkat et, çakmak aldı. Elinde çakmak var şu an.
Tamam.
Arkanda adam, arkanda iki kişi hem de. Aa sıçtım vallahi sıçtım.
Kaç lan kaç. Peşimde.
Üçlü team var, üçlü team var.
Kaç lan orada ya.
Üçlü teamlerde bıraktılar seni.
Arkamda biri var mı?
Yok, gelmiyorlar. Hadi oğlum bir kesemedin adamı. Nerede lan?
Adam gitti oğlum, bıraktım adamı. Dur şunları.
Kanka yılbaşında premium on lira oluyormuş biliyorum.
Videodayız ha.
Duydun mu?
Hı?
Yılbaşında on lira oluyormuş buraya.
Şu mu lan A F K Steve mi?
Aynen git buraya. En azından sekiz kişi kalır git.
Point kazanırım. elli öldüreceğim.
O artistlik yapma işte, vur şunu taş kılıçlarla.
elli point'i daha çok gelmiyor mu oğlum? Dit maça kalmam lazım. Şu deri kasklı adam var şurada bir yerde. Aa şurada. Yanında biri var mı? Ha var mı?
Nerede?
Şurada gözüküyor. Oha. Gördüm, tamam boş ver.
Onlar üçlü team galiba.
Burada kimse yok mu?
Ay. Bilmiyorum ama senin benim map'im var lan.
Oğlum ben ileridekileri göremiyorum ki fazla. Yes, yes. I'm not human. I'm not human. You said it Hunger Games, Hunger Games. E buradakini almadıysa adamlar şuradakini de almamıştır değil mi?
Kesinlikle. A terbiyesiz.
Adam gelen var mı?
Var var var. Üçlü team kaç. Falan filan. Yalan dolan ya. Gitmece kal lan bari. O adam biri tuzağa düşmüş. Bok bok tuzağı attı hem de.
Bana niye söylüyor oğlum?
Hani böyle ooo aldılar.
Düşerse düş.
Hem de hem de şeyler galiba takım.
Buradan nasıl çıkıyordum? Hı.
Ha yok. Takım değilmiş. O. Adam cobblestone'lu bir yere düşmüş böyle tuzak.
Chest nerede? Hı. Gördüm. Chest. Hmm. E ben de var zaten.
Aa düştü adam öldü. Hadi deathmatch. İki, ikili team var. Full iron'a yakınlar.
Öldüm.
Öldün mü?
Öleceğim kesin ha.
Ha.
<laughs>
Ben de mal mısın? Lan buraya ha.
Videoyu hemen atabilirim şu an ha. Sen ne de çekek. O iki videoyu da hemen atabilirim.
Ok.
İnternet hızın güzel herhalde.
İnternet hızından değil oğlum. Open şeyle çekiyorum ya. Videonun boyutu küçük, hemen atıyorum. İnternette de kimse yok zaten. Hop. Artı eşittir daha hızlı. Canım fullenmiş.
Golden Apple var mı?
O, o adamdan çıkmıştı ama yanındaki bir tane şerefsiz kaptı golden apple'ı. Ben de kaçtım.
Neyse adamlar adamlar iyi adamlar adamlar demir kılıç ya.
İlk başta adam kestim ya.
Biri hatta full iron.
Türk yok mu lan?
Git dal, hiç yapma, kaçma, git birine dal, tamam mı?
Tamam.
Dal, direkt dal birine. Yanındakine dal mesela. Direkt kılıçla dal. Git direkt direkt dal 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 git dal.
Al işte ya. <laughs> Öldüm.
Neyse helal.
Evet arkadaşlar, bu, bu kadar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.